Ya yürü git lan, skinny pret işte.
Trade de.
Ne? Bir daha telaffuz etsene. Tam olarak söylesene bunu.
Kane. Trade.
O bir kere Sky. Senin o SKN yazdın, SK yazdın ya, Sky o. Uçak, uçan ne o?
Hayır.
Uçan piret mi bu?
Gök.
Hayır, gök demek.
Gök mü? Göttür o ya. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Evet, Skinny Fred, Samet ve Varley takımı kurduk.
Evet.
Direkt baba Runik açar mısınız? Ben bu akşam uçmak istiyorum.
Runik. Runik.
Runik.
Runik gitti.
Nasıl gitti?
Mod da gitti.
Ah be.
Yo var ya, var var unik var var.
Var oğlum var. Mezarcının bana attığı yoruma güzel bir video ile karşılık vermek istiyorum bu akşam. Orjitonoloji Trakya mı? Abi Trakyalı geldi, hadi bakayım. Kızanlar nereye? Direkt atla Nova'ya. Uçağa da sesleneyim.
يا طيارة يا بنت دين الكلب، لو فيك راجل انزلوا لي المطار.
Bir dakika. Alo Araviç bak tam olarak Tekirdağ tarafına gel. Hadi bakayım. Atla Tekirdağ. Tamam.
Abi.
Ha?
Duyuyoruz abi, tamam.
Duyuyor duyuyor.
Diyor
Military base'den aşağı 30-40 kişi var.
Tamam güzel köprü tuttuk mu? Nova'yı temizleyip. Bir takım geliyor yalnız solumuzda.
Direkt Nova temizleyip militariye
Arjin sen nesin biliyorsun
Bana da AVM çıkıyoruz
bastık bu arada.
kardeşim benim.
abi buradan.
Eyvallah cansın cansın. Bir takım ben görüyorum şu an sadece. Bir dakika biz sağlı gidebilir miyiz?
Ben iki kişi de gördüm abi.
İki kişiler abi.
Aa bir dakika, üstlerine basabiliriz bunların. İki kişi bunlar. Evlere inecekler. Biz de evlere inelim. Evlere inelim. Silah bulan bassın bunu abi. Direkt hiç arkamızda kaldılar.
Nerede?
Ben göremedim adamı.
Aa olduğunuz yere iniyor. En sola iniyor.
Tamam gördüm çocuğu, gördüm çocuğu.
Nereye indi? Tamam küçük küçük.
Aa silah buldum.
Kim buldu? Kim buldu? Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben bulamadım. Küçük şeyde, küçük depoda.
Ben
Silah bulup geliyorum. Ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? UM, ne bu? Tamam. Neredeler?
yanımda bak.
Geldim geldim. Bir saniye oyalasana. Oğlum dur, yeleği alayım bari. Abi düşmeyin.
Canı az.
Tamam tamam tamam. İkinci pedalı bulamıyorum. Buz atacağım. Ölme ölme. Nerede nerede nerede? İşaret var mı? Geldim. Beyler.
Şu önünde.
Marked a location.
Bitti. <laughs> Adamlar.
Nerede?
Bu ayrı ya, bu ayrı.
Oğlum ayrı ayrı.
Ayrı mı?
Abi adamlar nerede?
Tamam bitti bitti abi bitti. İki kişiler bitti.
O kadar panik yaptım bunun için miydi?
Bitti bitti bitti. Sakin bitti. Evet.
Tamam arkadaşlar. O ne?
Abi.
Oğlum ne oynuyorum be?
Sis atmış ya.
Kaybol buradan. Bot.
Lan ben de diyeceğim ya abi direkt.
Ha. KNT var bende. Tepeden kasabiliriz oraya. Hop adam.
Umut abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi vur beni be. Yemin ediyorum vur beni. Bana bak. Vursana beni. Beni vur beni.
<laughs>
Ay o kadar vuramadım ki. Vur lan.
Vurdun Umut abi.
Oo, bu ne bu abi?
Ay.
<laughs> Bot kardeş kusura bakma, yemin ederim.
Yakıt, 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 benzin, para.
Yakıt mı yok? Abi bir şey diyeceğim. Durmamız lazım. Tepeden oynayacağız buraya. Aha. O ne?
Aha.
Oo. Abi fight fight fight.
Canı az, canı az.
Arabanın benzini yok. Benzini yok.
Yakıt, yakıt.
Kaç kaç kaç.
Bana gelsene. Bana gel. Aa gelemiyoruz. Umut abi teksin Umut abi.
Ya yakıtın
Yat lan aşağı.
Umut abi teksin.
biteceği yer tutuyor.
Gel buraya gel, bana gel bana.
Samet tut abi.
Sikilentin
Tuttum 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 Samet. Can toplayacağım, arkadaşına git.
Tamamdır.
Ben kastık. Ben bunlara nefes aldırmam bu arada. Arkadaki araba durursa sıkıntı.
Yusuf neredesin Yusuf?
Abi tepeye çıkmamız lazım. Burası çok tehlikeli.
Aşağıdayım kanka.
Runik at abi arkana.
Can bas gel, can bas gel. Ne yapıyorsun?
Sakin ya sakin.
Abi arkadaki tek bir şey var ya, tek buz. Oradalar.
Evet evet onda sağımızda.
Bombayı koydun oraya, bombayı
Ben kitim var mı atayım mı?
Bir dakika, bir
koydun oraya.
Var var kitim var.
dakika, bir dakika. Arka geldi. Yüzüme sık, yüzüme. Nereden sıkıyorsun oğlum?
Bo.
Oğlum arka oynadı biz arka. Kilimi çaldı bir de.
Tamam tek de aldın.
Kim tek kaldı? Nerede adam?
O adam gelen adam tekti.
Vurdum bir tane buzun arkasına, bombanız varsa gitti o. Gitti o.
Bayıldı, bayıldı, bayıldı.
Bayıldı, arkadaşı nerede?
Kendi kiline bayıldı.
O da gitti.
Umut abi ulti attı
Ah be.
Hoppa, bir tane tek kaldı.
diye çaldı.
Ay.
Buzun arkası tek.
Yusuf orada molotof var. Şurada değil miydi?
Marked a location.
Ay vur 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 vur. Ya Varley yemin ediyorum yapıyor bu sporu.
Helalsiniz.
Uçuşu gördün mü? Çok iyi.
Gör.
Oh, bu kardeşimiz de bize loot getirmiş. Allah razı olsun paşam. Severek izliyoruz.
4 var, 3 var.
Geldim. Geldim. Militeri tertemiz bu arada. Gelen olsaydı başka olurdu. Bir de kasıyor ha.
Ben güzel bomba aladım ya böyle de.
İşaret fişeğimiz var ha.
Samet
Aa, Skinny Pirate ölmüş lan.
556 var mı Yusuf?
Tamam.
Ah be abi.
var. Gel burada da var alırsın.
Skinny Pirate sana ne
Ay yakıtın biteceği
Alamazsın ben
oldu?
yer buldu ya.
Abi kusura bakma ama
Salsana bana kanka.
Ben bir geçeyim.
seninle beraber bizim de yakıtımız bitti. Aa, buzlar falan kırılıyor. Saniyesi bittikten sonra kırılıyor mu onlar?
Otomatik kırıldığı zaman oğlum.
Tamam, okey.
Aynen.
Bombalarla adeta adamları parçaladık arkadaş.
Oğlum bir şey diyeceğim. Gazozu olan var mı? Bütün gazozları aldınız.
Ayıp ediyorsun abi gel.
Eyvallah.
Şarap var istiyor mu?
Ne var?
Şarap.
Alkol almıyorum canım, sağ ol. Mesai saatleri içinde kullanmıyorum.
8 var burada.
Gel, var bende. Aha. Nasıl lan, kask sesi geldi ondan. Tamam, aldım aldım aldım. Ben de herkes farkında.
<laughs> Allah Allah.
Hop. Allah. Hadi göster o kafanı.
Abi.
Bekle bekle bekle, vuracağım onu. MK'sı var, bir daha bakacak. Baktı.
Ben senin yanından çıktım abi.
Önüne de, iki taraftan bakıyorlar, önlü arkalı.
HS'si var.
Oğlum en sevdiğim fight. Kör fight. Bu arada 4 gerçekten biraz sekiyor olabilir. Tut kanka.
Benim çok kasıyor şu an.
7 7 7. İki evin arasında gitti bu. Basmasana vallahi, gözünü seveyim, gel. Gel azıcık fightlayalım. Gel kankam. Gel. Tut kanka.
Dur dur geliyorum abi.
Headshot 7. Buna da vurdum. Ulan şarjör değiştirmesem. Ne oluyor? Araba çalışıyor, araba çalışıyor. Tak abi, sprey atacağız. Arkadan çıkacaklar. Ne oldular lan?
Ay.
Öldüler mi onlar?
<laughs> Öldüler. Abi bizim drop nerede?
Oğlum. Abi bizim drop gelir ya. Büyük ihtimal kaptan unuttu, anasını satayım. Oğlum bizim drop nerede?
Arkanda.
Ya burada burada.
Ana arkanızda.
Oğlum giderken buz
Abi kalkan attı solda.
Solda adamlar var. Hazır et. Hazır et.
solda kalkan mı attılar?
Hazır et.
Oğlum bitki modu oynamıyoruz.
Bak bak sola bak. Sola bak.
Gördüm. Dur dur dur. Lan. Bas git lan. Oy düşmedi. Oğlum kar vurdum ona.
Dur dur dur.
Ne oldu? Adam kaldı mı ki?
Dur dur Samet gitti. Samet gitti.
Nereye gitti?
Hah.
Şu an havadayım ben.
Havada mısın? Ne
Ha?
Tamam tuttum tuttum seni.
yapıyorsun oğlum havada?
Kurtardım.
Aa tepede araba var. Tam
Abi
Sol üstte ben.
önümüzde var ya.
önümüzdeler adamlar. Hazır ol.
Hazırım ben, yürü.
Taramaya hazır ol.
Ölmeyin gözünüzü seveyim bak.
Uç.
Burada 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 burada. Dediğim gibi.
Bitirme bitirme. Tamam adamsın. Geldim. Bize rushlıyor vallahi, sende o. Vallahi evin arkasına geçtim. Gelmiyorsa gel. Ah be abi. Samet gelmen lazım Samet.
Umut abi nerede?
Yanındayım yanındayım.
Umut abi bayıldı.
Umut abi bak sana vuruş çıkartacağız.
Ne yapacağız?
Umut abinin niye mikrofonu kapalı?
Oğlum ben mikrofonum açık açık.
Bilmem.
Ben Discord'dan konuşuyor zannettim.
<laughs>
Bir dakika ben de yapacağım onu, ben de Yapacağım.
Ha, adamlar yanımdayım.
Yapamadım. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bekleyin. Olmadı. Ne oldu oğlum? Ha, vaktim bitti. Nerede bu?
Önünüzdeler abi, bir dakika ben bir şey deneyeyim.
Allah kahretmesin.
Bitirirdim abi.
Aşağıda kaldım ya. Bitirme bitirme. Nerede bu? Şuradan eğimden alacağım onları ben. Tam olarak nerede?
Bot sıkıyorum.
Tam olarak nerede? İşaret var mı?
Marked a location.
Soldaki sol ha o soldaki abi tek olan.
Marked a location. Marked a location.
Çok iyi. Baygın mı var onlarda? Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum. Kar 98'i çektim.
Zaten vuramadım abi.
Varley her şey sende.
Çok kötü oynadım.
Nerede adam?
Önünde abi.
İşte bu be. Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok güzel uçtum. Ama vuramadım ya.
O da ölmedi.
Vurabilseydim var ya.
Yok vurdun Hasan, vurdun da body gitti abi.
Vurdum vurdum. Body gitti işte. AVM'yi alsaydım bu arada almıştık onu. 7, 8, 15, 18, 22. Gerçekten güzel maçtı. İzleyip yorum atarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Cansınız.